Evet. Anneanne bugün yine Korucuk'tayız.
Ha?
Bugün yine Korucuk'tayız.
Ha.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Öyle gene.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Nasıl hissediyorsun kendini diye halacığım.
Ya nasıl isteyeceğim gari, nasıl olduğum gibiyim gari, hiç gari.
Burası köy gibi değil, değil mi?
Dorcum değil, köyüm gibi, çam kokulu köylerim.
Çam kokulu köyü.
Hı. Çam kokulu köyüm.
Nereye gidiyoruz şimdi biz?
Ha bakalım ne.
Şimdi halam kardeşinin evine gidiyor.
Gidecek kardeşim oraya gidecek. Nereye gidiyor? Ahmet kardeşim gitti, Mehmet kardeşim gitti, hepsi gitti. Hı. Bunlar kalıp edecekler herhalde değil mi ki?
Evet.
Gitti ama evi duruyor. Evinin yanına gidiyoruz değil mi?
Hı.
Nar toplamaya gidiyoruz.
Hı.
Evet.
Şu ev kimin anneanne?
Hı.
Karşıdaki ev kimin?
Mustafa kardeşimin orada, Ahmet kardeşimin. Şimdi gari Mustafa'nın orada, Hamza'mızın orada, Mustafa mı? Mustafa.
Siz kaç kardeştiniz?
Beş kardeş.
5 mi?
Hı.
6 değil miydi ya?
Hala bir de Ramazan'ınız varmış değil mi? Ramazan amcamız.
Kimin?
Ramazan diye kardeşim varmışmış. Ölmüş.
Ben onu bilmiyorum ben, yani Allah be.
Hala,
Unuttun mu anneanne sen?
Hı.
hala ben senden iyi biliyorum, gördün mü?
Sen maşallah bili başsın.
Ben de Almanya'dan, ta Almanya'dan geldim halamı gören diye.
Anlatırdı ya.
Ha, ta oradan geldim de.
Ha.
Tanı istiyorum dedim.
Ha.
Ha.
İşte öyle. Ta Almanya'dan geldim.
Almanya'dan de. Hı hı.
Memleket hasreti.
İşte memlekete hasret olduk geldik.
Mısır'dayım pamuğu var ya işte Hamza'nın.
Hı hı.
Hamza pamuk gitti değil mi?
Hamza abi çalışıyor, çalışkan.
Hı.
Aşağıda nar var. Burada pamuk.
Hı.
Evet.
Aynı dedem benzemiş Hamza'mız.
Aynen. Aynen.
Adını aldığını benzemiş.
Hiç durmuyor.
Maşallah.
Evet. Çok çalışkan. Ben onu çocukluğundan beri bilir, tanıyorum Hamza'yı. Bir tek bavul satıverdim. O da turistlere.
Hı.
<laughs> O nasıl oldu?
Hı.
Galeç'in dükkanda mı?
Alman. Hı hı.
Kaleçin dükkanda gelmiş bizim cavurla.
Evet.
Anlaşamıyorlar. Baktım o anlaşamadıkları bizim cavurla.
Hı hı.
Dedim gel ben seni anlaştırıverdim. Sattık bavula.
Hayırlı olsun.
Bu Hamza'nın kabağı mı?
Anneanne burada kaldın mı hiç?
Nerede?
Bu evde?
Orada.
He.
Kalmamsa burada kalmadık mı? Öyle Aynur var geldik.
Ha, yaşadın burada, yaşamadın değil mi?
Öyle yaşamadı, yaşamadı, yaşamadı.
Aa, burada yaşamayacağım yaşadım.
Hı hı.
Herkesin evi kendine.
Anam hatırlan bilen ta ha, onlar oturdular.
Burada Ahmet amcamla yengem hani. Aynur yenge gibi. Hı hı.
Hı.
Bunlar oturdular.
Aynur'un oraya gidermez, ınarlar işte. Mustafa Hamza'nın.
Hı hı. Bunlar da bak küçük narlardan.
Hı.
Hicaz narı değil.
Sen değil mi?
Evet.
Asıl nar bunlar.
Hı hı. Pamuk ekti bak sen bil. Pamuk ekmiş maşallah.
Bu sene pamuk eken çokmuş.
Çok mu yani?
Evet.
Hı.
Sarayköy'de çok bayağı fazla.
Hı. Güzel pamuk alacağım.
Neyse biz de ekelim tarlaya gelelim de.
Zor oluyor pamuk hadi oluyor.
Dinle. Biz de gelelim şuraya ekelim.
Bu sene fiğ ekmişler galiba.
Fi mi? Bu fi mi lan?
Ya yonca ben.
Ha yonca.
Yonca.
Aferin.
Yanlış söyledim.
Yonca.
Şurada incir ağacı vardı, onu kesmişler galiba.
Yo duruyor işte.
Ha.
Ha orada.
Şurada.
Zeytinler var mı?
Hı hı. Bu güz incir olması lazım.
Evet üzüm bu.
Ha bak.
Şimdi vardır bu ta aralığa kadar veriyor.
Daha yeni.
Şimdi vardır yani.
Bak var var.
Var mı?
Var.
Ha var. Ha.
Aralığa kadar verir yani.
Ha, tut yandan ha bak ergin bu bak.
Evet.
Evet evet.
Toplayalım de.
Dur şuraya çıkıvereyim ben.
Almışlar toplamışlar yani ağlamış
Şu
Evet vardır yani.
değil mi? Uçlarında var ha değil mi?
Onu şimdi benim dalar yoluma şey olacak.
uçlarında tabii. Bak şurada var.
Bunu bak ye, al ye.
Dur dur şurası çok güzel.
Alın hala. Hala.
Şunlar çok güzel.
Tam ne öyle inciri.
Ha orada güzel. Tam şey olmuyor.
Bunlar güzel.
Koku vermiyor değil mi?
Güzel olacak görüyor musun bunları?
Bir daha geldiğimizde sahneyi toplayalım.
Tamam. Hı hı.
Ha. Ama
Şu uçta var
Aha.
nasıl olur söyleme.
ama şu uçta bir tane var ama Kadir senin boyun yetişecek mi?
Yetişmez.
Şurada bir tane var.
Bir elin telini almış. Bir balın deyin ben tutuvereyim.
Sen tutabiliyor musun anne? Bak bakalım bir.
Ha, tut ben bak.
Doğru öyle tutma. Şuradan alttan tut.
Konuşmayacağım.
Aşağıdan tut hala.
Konuşup da bir yere atıyorum ki her yakı duyuyor.
<laughs> Kimler duyuyor anne?
Tam dallarını dinleyedir. Değil.
Ha şurada var dur. Ha.
Ergin boyu bakalım.
Almanlar, cavurlar.
Ha, herkes duyuyor ana.
Anne izlesinler anı oluyor işte ne güzel.
Bak bunu var gördüm değil mi Ayşe?
Hı hı.
Bunu varmış bak bu işte.
Al bakalım.
Ha.
Hadi kardeş payı.
Kardeş payı.
Hı hı.
Ha, sizin yerde bu ya değil mi?
Evet.
Ha?
Hı hı hı.
Ha.
Saniye'nin babası da kim?
Bunları toplayan yoktur burada.
Güzel.
Ağaçta çürüyordur.
Hı hı. Sen ye. Sen onu sen
Ben
Ye gari.
ye.
yemeyeceğim. Biz çok yedik bunlardan.
Ye, ye sen. Aa, hadi baksana bunu çekeyim.
Hı hı.
Güz incir ha onun ismi.
Hı hı.
Zeytinler ne kadar var değil mi?
Hı.
Ha.
Maşallah.
Bir daha geldiğimizde ben
Sen de ye. Bak bunu sen ye.
Ben aldım.
uzun oldu şey geleyim de gömlek getireyim de.
Hı.
Çünkü ben ettiğim zaman buralar gidiştiriyor beni.
Kamyon geliyor karşıdan ileride.
Kamyon geliyor.
Bu tarafa.
Ha. Hoş bulduk bakalım, hoş bulduk.
Kenara gel. Kenara. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ellerim batak.
Aniden geldim böyle.
<laughs> Aniden geldim. Hı, 100 incir topladık da. Yaşadık biraz. Siz gezmeye geldiniz herhalde.
Anne bak burada zeytin var.
Geldik gidiyoruz.
Ha, iyi iyi. Ha, iyi iyi. Sen buraya bırakmışsın mı?
Burada insan olabilir belki.
Nerede?
Burada.
Olsun.
Bu dut, kara dut. Öyle.
Karadut bu şifalı diyorlar bunu da. Biz bak geçtik.
Küçükken biz de yedik ama. Şurada bir tane daha vardı. Hemen şurada.
Evet.
O iptal olmuş herhalde. Evet. Muhammed Özdemir ha? M.
Evet, evet. Burada artık tarih. Bak şu biz gelmeyeli şu bu ufaktı, bu büyümüş ve gelmiş. Demek ki uzun zamandır gelmiyoruz.
Evet. Cevizi de büyük baya.
Büyük ufak bir şeydi bu. Biz gelmeyeli ilk defa görüyorum öyle olduğunu. Biz gelmiyoruz ya.
Evet arkadaşlar. Burada yine yonca ekmişler. Evin önünde bamya. Küçük biberler. Gül. Böyle bir köylük yer buralar ya. Güzel korucuk. Kışlıklar.
Bak şimdi bir şey göreceğim. Buradan bakınca ben ilk bakışta bir hata tespit ettim.
Evet.
Sen de tespit ettin mi? Ben söyledim onu da öyle kalıyor o hata.
Şu çatının burada bir ayağı yok.
Tamam. İyi, kafa çalışıyor. Çünkü bir
Beyin bedava da bu yani <laughs> yapmamışlar. Yapacak bir şey yok.
iyi de bir şeyde yani orada destek. Buna.
Belki sağlam değil. Da. Bu yok mu önceden?
Hayır.
Burada başka bir şey mi vardı?
Yok.
Ne vardı?
Önceden burada Ali Osman diye bir muhtar vardı, biliyor musun?
Evet.
O Ali Osman şuraya kadar çayhane yapacakmış o belediye başkanı olarak.
Evet.
Şey geçirmiş falan.
Hı hı.
Rahmetli Muhammed babamla bunlar takıntılı falan.
Evet.
Ondan sonra bu şu yukarıda vardı depo.
Evet, burada bir tane bir yapı vardı.
Ha, o depo başkasınınmış. Sonra burayı da depo yapacak olduk. Yaptırmayacağım, edeceğim. Sonradan baskıyı görünce müsaade etti burayı.
Hmm.
Yani muazzam bir baskı yaptım arkadaşlar.
25 liraya buradan ta İzmir'e götürdü getirdi beni. Belediye dolmuşumla.
Evet.
İzmir'e gittik. Belediye dolmuşuna 25 liraya.
Nar toplar.
Yani düşünebiliyor musun? Hem de havaalanına kadar.
Biber.
Evet, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Anne. Buralarda ne diyordun buralarda? Ekmeği nerede diyordunuz burada?
Orada dedi, bacı bir şey bulaşayım. Öyle bak, ocaklı vardı orada dedi.
Orası bizim de. Önceden orası bizim de.
Allah anneanne.
Evet.
Şimdi komşulara geçti.
Orada dedi ekmeği.
Hı hı.
Anlattım ben onu Gökhan.
Ekmeği orada dedi bak.
Şimdi ondan sonra burada yapmaya başladılar.
Hmm.
Ya şey o
Faal mi? Burada yapıyorlar o zaman.
Hı, burada yapılıyor ekmek.
yapılıyor.
Ekmek burada yapılıyor.
Bak bu inci şey ceviz çubuğu büyümüş.
Ha.
Ceviz buraya nar var orada.
Oraya sonra orada kendine oradan orada etmişlerdi.
Alabileceğiz. Nar alabilirsin.
Evvel tabii yollar onların için dedi.
Onu bırak da nar alacaksak onu bir tane nar.
Burada bir şeyler yok mu? Ben buraya geldim hep sülük hatırlıyorum.
Evet, çürük de vardı. Nar burada
Aferin.
<laughs>
tane.
Heh.
Bunu öyle alıverse sen uzun sonra.
Ne oldu anne? Ne yapacaksın bunları?
Aha bak orada. Ben gördüm. Ben şöyle alıver.
Toplayayım. Ben toplayayım.
Neydi? Ne saniye alıverdim.
Evet.
İncir mi ki?
Ha, bu sene de ben yiyeyim biraz. Ceviz.
Bunu görmedim anneanne.
Hangini?
Bunlar görmedim sen.
Anne gördüm de uzak olunca ellemedim.
O bizi çekiyor, biz toplayalım.
Anladın ha.
Aa.
Ha.
Aha, o bizi çekiyor.
Hırsızlama yapıyoruz.
Ha.
Hırsızlama değil ki benim babamın malı burası. Anamın babamın malı.
Evet.
Hani çekemeyenler hırsızlama desinler, gitsinler şikayet etsinler o şey karakola.
Gene aldı. Öteki tabak.
Karakolluk bir durumumuz yok ya.
Yok canım ama yani.
Hadi sowas redet nicht.
Bak saniye o zeytin dahi büyümüş görüyor musun?
Aha, büyümüş. Bayağı zaman olmuş.
Zeytin suyu yedim hemen büyüyor.
Ben sana ekşi nar vereyim.
Ha, bak burada da vişne var.
Eşimin almış. Saniye bildi onu gari.
Ha, ekşi mi o?
Ekşi.
Ağzını açmış değil mi?
Ağzı
Ağzını açmış.
Bir bak bir.
açmış bakarız şimdi.
Ağzını açmış hadi şey.
Bir bak bir ekşi mi değil mi diye.
Hı.
Biz tatlılardan koparacağız.
Tatlı.